Bir doğrunun x eşittir k veya y eşittir k gibi doğrularına göre simetriğini bir örnekle anlatalım. X yerine 0 verdiğimde y eksenini eksi 6'da kesiyor. Y yerine 0 verdiğimde eksi 12'yi karşıya attık. 12 3'e böldük. X eksenini 4'te kesiyor. 4 ve eksi 6 burası olsun. Bu doğruya D1 dersek D1 doğrumuz bu. X eşittir eksi 4 doğrusuna göre simetri alacağız. Eksi 4 de şurası olsun. X eşit eksi 4 doğrum da bu olur. Bu mesafe 8 birim. Bu noktanın x eşit eksi 4'e göre simetriği de aradığım doğru üzerinde olacak. Yine 8 birim gitmem lazım. Yine burası kesişim noktası olduğu için simetri kendisi, yani şu iki nokta bana simetrik doğruyu verir. Aradığım doğruya da D2 diyorum. Eksi 4'ten 8 daha sola gittiğim için burası eksi 12. Burada açıortay var simetri olduğu için. Bunlar alfa diyelim. Burası beta ise burası da beta. Burası da beta, yani D1'in eğim açısı beta iken aradığım doğru olan D2'nin eğim açısı bakın 180 eksi beta oluyor. Yani beta'nın bütünleri oluyor. M1 tanjant beta ise M2 tanjant 180 eksi beta olduğu için eksi M1 olur. Dolayısıyla aradığım doğru 3x artı 2y formatında olmalı. Artı k eşittir 0 diyelim. Bir noktada bulduk. Eksi 12'ye 0 noktası. Buradan k'yı bulabiliriz. X yerine eksi 12, y yerine 0 alabilirim. K buradan 36 çıkar. Dolayısıyla aradığım doğrunun denklemi, yani bu tip simetrilerde aradığım doğru ile verilen doğrunun eğimleri ters işaretli. Bundan faydalanabiliriz. Ayrıca kesişim noktasını bulup oradan da gidebilirdik. Kesişim noktasını bulmak için x eşit eksi 4 doğrusuyla verilen doğrunun kesişimini bulmam yeterli. Yani şurada x yerine eksi 4 koymam yeterli. X yerine eksi 4 koyarsam eksi 12 eksi 12 karşıya attım. 24 oldu. Y eksi 12 çıkıyor. Yani kesişim noktası eksi 4 eksi 12 olur. Bu noktayı ve eğimi kullanarak da bulabilirim. Veya şu iki noktayı kullanarak da aradığım doğruyu bulabilirim. Kesişim noktasından ve eğimden gidelim. İkisinin kesişimini bulmak için x yerine 2 yazmam yeterli. 4, 6 daha 10 karşıya attım. Eksi 10, eksi y, eksi 10 ise y 10. Dolayısıyla kesişim noktaları 2'ye 10 noktası aradığım doğru üzerinde de olacaktır. Ve eğimi yazabilirim. M1 2 bölü eksi 1'in ters işaretlisi 2 ise aradığım doğrunun eğimi eksi 2. Nokta belli, eğim belli. Artık aradığım doğruyu bulabilirim. Y eksi 10 eşittir eğim olan eksi 2 çarpı x eksi 2. Eksi 2'yi dağıtıyorum. Eksi 2x artı 4 hepsini sola alırsak 2x artı y, bu da eksi olarak gelecek. Eksi 14 eşittir 0.